Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Çay, Türk kültüründe önemli bir yere sahip olan ve sosyal hayatın vazgeçilmez bir parçasını oluşturan bir içecektir. Çay saatleri, misafir ağırlamaları ve günlük rutinlerimizde çayın yeri her zaman özeldir. Bu nedenle, kaliteli ve pratik bir çay makinesi seçimi büyük önem taşır. A yüz bir, yirmi dört Ekim Perşembe günü Arzum A R otuz bir kırk bir çay makinesini bin üç yüz doksan dokuz T L fiyatla satışa sunuyor. Arzum A R otuz bir kırk bir çay makinesi, çay severler için mükemmel bir seçenek sunuyor. Gelişmiş Double Heat sistemi sayesinde, bin altı yüz elli watt gücündeki kaynatma özelliği ile suyu hızlı bir şekilde ısıtabilirken, yüz otuz beş voltluk sıcak tutma fonksiyonu ile çayınızı uzun süre ideal sıcaklıkta saklayabilirsiniz. bir nokta sekiz litre kapasiteli plastik su ısıtıcısı ve sıfır nokta sekiz litre kapasiteli cam demlik, büyük aileler ve misafirler için yeterli miktarda çay hazırlamanıza olanak tanır. Komple paslanmaz çelik gizli rezistans ile dayanıklılığı artıran bu çay makinesi, üç yüz altmış derece dönebilme özelliği sayesinde kullanım kolaylığı sağlarken, kablosuz kullanım imkanı da sunar. Ayrıca, susuz çalışmayı önleyen emniyet sistemi, güvenliğinizi ön planda tutarak olası kazaları engeller. Tüm bu özellikleriyle Arzum A R otuz bir kırk bir, dört yıl garanti süresiyle de uzun ömürlü bir kullanım vaadi sunuyor. Arzum A R otuz bir kırk bir, şık ve modern tasarımı ile mutfaklarınıza estetik bir dokunuş katıyor. Minimalist hatları ve parlak yüzeyi ile dikkat çeken bu çay makinesi, her mutfak dekoruna uyum sağlıyor. Arzum A R otuz bir kırk bir, otomatik kapanma özelliği ile de dikkat çekiyor. Su kaynadıktan sonra otomatik olarak kapanarak, enerji tasarrufu sağlıyor ve olası kazaları önlüyor. Arzum A R otuz bir kırk bir çay makinesi, çay severlerin günlük yaşamlarını kolaylaştırmak için tasarlanmış mükemmel bir üründür. Hızlı demleme, yüksek kapasiteli su haznesi ve modern tasarımı ile hem işlevsellik hem de estetik sunan bu makine, çay keyfinizi bir üst seviyeye taşıyacak. A yüz birin avantajlı fiyatıyla bu fırsatı kaçırmamanızı öneriyoruz. yirmi dört Ekim Perşembe günü çay makinenizi alın, lezzetli çayların tadını çıkarın.